Evet. Bugünkü mevzumuz yirmi bin abone. Ulaştık. Yeterli mi? Değil. beş binde çektik, on binde çektik. Şimdi yirmi bin. E otuz bin. otuz bin de yeterli değil ama şükretmek lazım. Şimdi yirmi bin abone olduğunda ne oldu? Başın göğe mi eğdi? Eğmedi. yirmi bin abonem oldu sadece. Şimdi ben bu yirmi bin aboneden on tane abonemi seçeceğim. Onlarla video çekeceğim. Ne videosu çekeceksiniz soracaksınız tabi. Dayak atma sanatını onlara öğreteceğim ben. Tabi açık alanda değil. Bu bir kapalı alanda olacak. Çünkü YouTube siliyor böyle videolarımı. Ben de uyuz oluyorum tabi. Ha bu abonmanların içinden kadın ve kızlar geçerli değil. Onları dövmüyorum çünkü. Onlara da öğretmiyorum ben dayak atmasını. İleride çok tehlikeli oluyorlar. Başımız belaya girebilir. Ha buradan da kadınlar hani neden öğretmiyorum, neden dövülmüyorum derken hani diyorlar ya kadınlar bir çiçektir dövülmez. Çiçeklerden tabii çiçeklere fark var. Kır çiçekleri var. Bahçe çiçeği var. Zengin fakir çiçekleri de var. Gül derken en güzel güller var mesela. Bir insana gül verdiğin zaman kırmızı gül. Ama o gülü koparırken nah böyle bir diken var. Bir batıyor sana. Gülün hiçbir değeri kalmıyor. Üç gün ah oh yapıyorsun. Yara bantıyla dolaşıyorsun. Ama kır çiçekleri istediğin gibi topluyorsun. Hiç itiraz etmiyorlar. Dikenleri de yok. Sahipleri de yok tabi bu arada. Yani bizi neden kopardınız? Bir gülü kopardığı zaman bahçeden adam pencereden çıkıyor. Ne ulan sen mi diktin? Niye koparıyorsun diye küfür de ediyor sana. O riskinde yok. Kırlarda hem dolaşıyorsun hem çiçek topluyorsun. Neyse çiçekleri de geçelim. Buradan abonelerime teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Mutluluklar.